Ve sevgili İkizler Burcu, yükselen ikizler ve Ay Burcu ikizler olanlar. Bakalım Mart iki bin yirmi dört sevgili İkizler Burcu için bize neler söyleyecek? Şöyle bir güzel enerjimle kartları karıştırıyorum. Ve bakalım neler çıkacak. Kupa üçlüsü, para şövalyesi, kupa beşlisi ve para dörtlüsü. Şimdi e, sevgili ikizler, ben burada sizin e, birilerinin kapısını sık sık çaldığınızı, birileriyle konuşmak istediğinizi, kendinizi ifade etmeye çalıştığınızı görüyorum. Bu kişiler aileden birileri olabilir ya da iş yerinizden birileri olabilir, bir arkadaşlarınızla ilgili kişiler olabilir. Sanki e, onlar bir noktada e, sizi anlamamışlar, anlamışlarsa da yanlış anlamışlar. Siz sanki burada kendimi ifade etmek istiyorum, kendimi açıklamak istiyorum der gibi çıkmışsınız. Ve ay kartı e, ama ya çok da bir ümidiniz yok. Diyorsunuz ki yani yine beni anlamayacaklar ama ben yine elimden geleni yapayım. E, bir gerçeği göstermeye çalışıyorsunuz onlara. Bir şeyi, hmm, iç yüzünü, aslında nasıl olduğunu anlatmaya çalışıyorsunuz ama e, ha bak şimdi ne oluyor biliyor musun? Sen ona e, söylemeye, anlatmaya çalışıyorsun bu insanlara kendine. Bunlar e, tepki veriyorlar sana fakat şöyle olacak. Ee, sen bir noktada vazgeçiyorsun. Tamam artık ben yoluma bakıyorum, işime bakıyorum diyorsun ve e, onlar gelip senin kıymetini anlıyor ya da ne söylemeye çalıştığını anlıyor. Aa, ya aslında sen bize söyledin de işte ben de bunu böyle şey yapmamıştım falan diyor. Yani hani dersin ya, bir gün lafıma gelecek mi bu kişi? Hani bir gün benim söylediğime gelecek mi? Ben ona bunları anlatmaya çalışıyorum ama beni dinlemiyor, anlamıyor. Ee, ben artık köşeme çekiliyorum. O beni anlasın istiyorum dediğin noktada e, kapını çalacaklarını görüyorum. Ama senin de hani böyle hevesin biraz kaçmış görünüyor sevgili ikizler. Bir şey de pek de yapmak istemiyorsun. Ee, ya tamam işte hmm, ben zaten biliyordum, söylemiştim diyeceksin. Böyle bir durum gördüm açar açmaz. Peki devam edelim bakalım. Bu arada hangi arkadaşlarımla enerjim tutuyorsa yorumlarda belirtin. Kılıç üçlüsü, sit kartı. Şimdi burada ee, yeni başlamış bir süreç var. Bu Şubat ayında başlamış görünüyor. Bir iş olabilir, bir ilişki olabilir, e, yeni bir tanışma gerçekleşmiş olabilir. E, fakat henüz taşlar yerine oturmamış. E, bu bir iş başlangıcı olduysa Şubat ayında e, henüz tam olarak kendinizi orada rahat ve konforlu hissetmiyor olabilirsiniz. Hani işe girdim ama tam da emin değilim dediğiniz bir konu. Ya da um, Arkadaş e, çevrenizle ilgili hani bir grubun içindesin ama tam da hani bu kişilere karşı kendini rahat da hissetmiyorsun. Ya da bir ilişki başlamış, Şubat ayında tanışmışsınız, belki yüz yüze gelmişsiniz ama tam bir şeyi koyamamışsın böyle. Hmm, bu kişiyle biz birlikteyiz, birbirimizi seviyoruz. Onu da diyemiyorsun ama bir şey de var. O da su götürmez. Aranızda da bir şey var. E, bu da ortaya çıkıyor görünüyor. Ve bu noktada senin çok rahat olduğunu görüyorum sevgili ikizler. E, diyorsun ki hani bir şekilde bu taşlar yerine oturacak. Yeni bir işse bir şekilde ben burada kendimi hani göstereceğim, kendime yer edineceğim. Ya da ilişki ise bu e, bir şekilde hani e, oturacak taşlar yerine. Şimdilik böyle e, tanıma evresindeyiz, görüşme evresindeyiz diye düşünüyor olabilirsin. Nitekim de öyle olacağını söylüyor. Mart ayının e, ortalarına doğru alacağın haberler, e, diyaloglar, yapacağın konuşmalar, hah tamam artık burası benim için sağlamlaştı demeni sağlayacak diyor. Peki devam edelim bakalım. Kupa sekizlisi, para üçlüsü, değnek sekizlisi. Şimdi e, burada düşünen bir kişi var. Bu sen misin acaba? E, bu kadar yoğun düşünüyorsun. Aslında bir konudaki hak durumunu düşünüyorsun. Haksızlığa uğradın mı? Yoksa doğru olan mı gerçekleşti? E, bu senin hakkın olan mıydı yoksa e, hakkın mı yendi? Bunu düşünüyorsun gibi sanki. E, ve seni yormuş. Yani şöyle bir olayda e, sonuç tam istediğin gibi gelmemiş. Diyorsun ki acaba hani ben mi yanıldım? Acaba bana düşen bu muydu? E, ya da hani bundan en fazla zaten bu kadar mı olurdu? Yoksa ben burada haksızlığa mı uğradım ya? Ben bu konuyu iyicene bir düşünmek istiyorum dediğini görüyorum Mart ayında. Ve birazcık da dolmuşsun, sinirlenmişsin. Evet, e, aslında hakkın olanı almışsın, hakkın olan olmuş. Ama burada şöyle bir şeye atlamışsın sevgili İkizler Burcu. E, doğru zamanda adım atman gerekiyormuş. Bir şey yapman gerekiyormuş. Sen onu yapmadığın için bir başkası öne geçmiş ya da alman gerekeni alamamışsın, bir şeyi atlamışsın görünüyor. Ve bu atladığın şeyi keşfediyorsun. Aa işte ben işte şunu yapacaktım, işte şunu söylemeliydim şu konuşma sırasında. Söylemediğim için bu oldu. Ya da hani bir e, hak alma davasıysa bu. Ben aslında şunu gösterseydim, şunu sunsaydım burada zaten kazanacaktım, istediğimi alacaktım gibi. Hani bir yerde eksik kalan bir şey var ve e, Mart ayında sen bunu fark ediyorsun. E, Ve hala daha o e, kalan şeyi alma şansın var. Hala daha alabilirsin. Mart ayında da alabilirsin gözüküyor. Özellikle de Mart'ın ikinci haftasından sonra bu sürecin senin için çok hızlanması söz konusu olabilir diyor kartın mesajı. Peki devam edelim. Şimdi burada ise e, böyle bir ilişki var, tamam mı? Bir mutlu bir ilişki var, güzel. E, fakat sanki hani bu mutluluğu yaşa, yaşayamıyorsunuz gibi. Birbirinizi çok seviyorsunuz ama e, dış etkenler sanki hani sizi ayırıyor gibi. E, bu hani mesafe olabilir, e, etraftaki insanlar olabilir, bir takım sorumluluklar olabilir. Sanki bunlardan dolayı o yıldız kartı, o hani böyle istediğinizin hmm, istediğiniz gibi bu aşkı yaşamaya izin vermiyor sanki, bir şeyler önünüzde duruyor. Aa, fakat siz bunların hepsini bertaraf ediyorsunuz sevdiğiniz kişiyle birlikte. Şimdi özellikle de şöyle diyen arkadaşlarım. Biz birbirimizi seviyoruz. Bak Joker de çıktı. Biz onunla birbirimizi seviyoruz. Onunla bir şeyler yaşamak istiyoruz. İşte e, belki ciddi bir ilişki yaşamak istiyoruz. Evliliğe gitmek istiyoruz. Ama işte çevre koşulları ya da içinde bulunduğumuz durum bunu istemiyor. Ya da bir şekilde engeller çıkıyor hep önümüze. Yapılması gerekenler ya da aile faktörü, bazı böyle pürüzler çıkıyor diyor olabilirsiniz. Ama sizin burada birbirinize karşı olan sevginiz sanki her şeyin üstesinden gelmeye hazır görünüyor sevgili ikizler. Ve bu sayede aslında siz e, burada bir başarı elde ediyorsunuz. Sanki birbirinize sevgiyle kenetlenip o problemlerin, o engellerin hepsinin üstesinden geliyorsunuz gözüküyor. Sevgi ve aşk kazanıyor diyor kartın mesajı sevgili ikizler burcu. Peki devam edelim. Çok güzel bir enerji aldım bu arada. Şimdi güzellerim, soru cevap yapacağız. Ee, sizden ricam, sanki biz sizinle karşılıklı oturmuş konuşuyoruz da ee, siz bana bir soru sormuşsunuz. Ben de o sorduğunuz soru için kart çekeceğim. Böyle düşünmenizi istiyorum. Sanki böyle loş bir ortamdayız, mumlar yanıyor. Böyle e, hani odaklanmışız. Sen aklındaki sorulara odaklanmışsın, ben de kartlara odaklanmışım ve senin aklındaki soru için kart çekeceğim. Böyle düşünmeni istiyorum, odaklanmanı istiyorum. Belki de tam e, senin aklındaki sorunun cevabı gelebilir. Tabii ki bunu yapmadan önce hala kanalımıza abone değilsen aşağıdan mutlaka kanalımıza abone ol. Çünkü benim mesajlarım, güzel enerjilerim sadece kanalımızın aboneleri için. Sen de abone ol. Böylece e, enerjileri sen de yükseltebilirsin. Evet, abone olduysak, aklımızdaki soruya odaklandıysak şimdi sizin için çekiyorum.
Evet. Buna değecek sevgili ikizler. Ne sordum bilmiyorum. Genele yorum yapıyorum ama kartın mesajı her şeye rağmen buna değer diyor. Net bir şekilde bu mesajı aldım. Belki de tam senin aklındaki soruyla ilgili bir mesaj verdi kartlar. Eğer böyleyse yorumlara yaz. Evet sevgili İkizler Burcu, eğer ki kendin için bize sorular sormak, bizden yorumlar almak istersen aşağıda link var. melysid nokta com'dan sitemize üye olup bize sorularını gönderebilirsin. Yurt dışından soru sormak istersen sitemize üye olup bize mail atıyorsun. Ben yurt dışından soru sormak istiyorum yazıyorsun. Arkadaşımız yapman gerekeni sana söylüyor olacak. Yıldızların ışığı üzerinizde olsun. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Tekrar görüşmek üzere.